Merhaba arkadaşlar. Hukuk Tarihi kitabımızın yedinci bölümünde konumuz Tanzimat Dönemi, Osmanlı Hukukunun modernleşmesi. Bu programda Osmanlı Devleti'nin hangi dönemden itibaren hukuk, kurum ve kurallarında değişim ihtiyacı duyduğunu, modernleşme hareketlerinde hangi yöntemin takip edildiğini ve Tanzimat Dönemi Osmanlı hukukundaki kanunlaştırma hareketlerini ele alacağız. İkinci Mahmut'un ölümüyle başa Padişah Abdülmecit geçmiştir. Bu dönemde Hariciye Nazırı olan Mustafa Reşit Paşa üç Kasım bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde Gülhane Hatt-ı Hümayunluğu ilan etmiştir. Böylece Osmanlı Devleti'nin Tanzimat dönemi başlamıştır. Tanzimat Fermanı'na göre devletin zayıflamasının nedeni olarak şer'i kanunlara uyulmaması görülmektedir. Bu nedenle yeni kanunlara ihtiyaç olduğu belirtilmiştir. Bu belgeyi diğer adaletnamelerden ayıran şey ise padişahın kendisini de fermanın getirdiği esaslarla sınırlamasıdır. Tanzimat Fermanı özellikle eşitlik bağlamında yeterli görülmeyerek başka bir fermanla tamamlanmaya çalışılmıştır. Bu yirmi sekiz Şubat bin sekiz yüz elli altı tarihli Islahat Fermanı'dır. Islahat Fermanı özellikle Müslüman olmayan tebaayla Müslüman tebaanın eşitliğinin sağlanmasına dair hükümler içermiştir. Buradaki amaç Osmanlı yurttaşlarının dil, din veya ırk temelinde değil de hukuki temelde birlikteliğini sağlamaktır. Böylece Müslüman olmayan tebaanın kendi milletini oluşturma taleplerinin son bulması ve Osmanlı Devleti'nin parçalanmaktan kurtulacağı umut edilmiştir. Tanzimat ve Islahat fermanları anayasal belgeler olmalarına rağmen birer anayasa değildiler. Tebaanın hak ve hürriyetlerine ilişkin hükümler barındırıyorlardı. Ancak devletin temel kuruluşunu, devlet organlarının birbirleri ile ilişkilerini düzenlemiyorlardı. Bu nedenle Tanzimat Fermanı ile başlayan reform hareketlerinin sonucu olan Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda ilan edildi. Kanuni Esasi bin sekiz yüz otuz bir tarihli Belçika Anayasası ve bin sekiz yüz elli tarihli Prusya Anayasası'ndan esinlenerek düzenlendi. Amaç yine Osmanlı Devleti'ni sahip olduğu topraklarla ve insan unsuruyla beraber parçalanmadan bir arada tutabilmekti. Kanun-i Esasi'de egemenliğin kime ait olduğuna dair açık bir hüküm yoktu. Ancak sistem genel olarak değerlendirildiğinde asıl egemen güç olarak padişah gözüküyordu. Bununla beraber millet de padişahın bu hakkına rakip olmak üzere ortaya çıkmıştı.
Kanun-i Esasi uyarınca padişah yürütme organının başıydı. Heyet-i Vükela'nın yani Bakanlar Kurulu'nun başkan ve üyelerini padişah tayin eder ve azlederdi. Meclis-i Umumi adını taşıyan yasama meclisi ise Heyet-i Ayan ve Heyet-i Mebusan'dan oluşmaktaydı. Heyet-i Ayan'ın üyeleri padişah tarafından ömür boyu bu görevde kalmak üzere atanırlarken Meclis-i Mebusan'ın üyeleri her elli bin erkek nüfusa bir temsilci olmak üzere dört yıl için seçim yoluyla bu göreve gelirlerdi. Ancak on dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş sekizde Meclis-i Umumi belirli olmayan bir süre için tatil edildi. Bunun anlamı da Kanun-i Esasi'nin hukuken yürürlükte fakat fiilen hükümsüz durumuna düşürülmüş olduğuydu. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz sekiz tarihinde ise Vehip Paşa tarafından verilen söylevle ikinci Meşrutiyet ilan edildi. Bu söylevde Fransız devriminden alınan özgürlük, eşitlik ve kardeşlik ilkelerine adalet ilkesi de eklenmişti. İkinci Meşrutiyet sonrasında Kanun-i Esasi'de bazı değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikler sonucu ortaya çıkan metin bin dokuz yüz dokuz Anayasası olarak anıldı. on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihine denk gelen otuz bir Mart vakası bastırıldıktan sonra Meclis-i Umumi yeniden toplantılara başladı. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihli toplantısından sonra İslam hukukunun fetva mekanizmasından yararlanılarak ve millet adına ikinci. Abdülhamit tahttan indirildi. Bunu tamamlayan durum ise bir sonraki sultan olan beşinci Mehmet'in tahta çıkışının milletin isteğiyle açıklanmasıydı. Tüm bu gelişmeler meşruti monarşi şeklinde ifade edilen yeni bir siyasi ve hukuki yapının oluşturulduğunu ve Osmanlı Devleti'nde millet egemenliği ilkesinin yer bulmaya başladığını gösterir. Şimdi biraz da Tanzimat döneminde Osmanlı hukukunda meydana gelen değişikliklerden bahsedelim. Tanzimat Fermanı'nın ilanını takip eden ilk kanunlaştırma hareketi ceza hukuku alanında olmuştur. Kanunlaştırma herhangi bir konuya ilişkin hareket şeklini kanun haline getirmek ve kanun halinde kurallar koymak şeklinde tanımlanabilir. Ferman öncesindeki klasik dönemde ceza hukuku, örfi kanunlar ve şer'i kanunlar şeklinde düzenlenmişti. Ehli şer ve ehli örf için iki ayrı ceza kanunnamesi çıkartılmıştı. Fermanın ilanından sonraki bir sene içinde ise tüm tebaayı eşit bir şekilde kapsayan bin sekiz yüz kırk tarihli ceza kanunnamesi hazırlandı. Daha sonra bu kanunnamenin ihtiyacı karşılayamaması sonucu bin sekiz yüz elli bir, bin sekiz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz on dört yıllarında kanunnamede önemli değişiklikler yapıldı. Tanzimat döneminde ticaret hukukundaki değişiklikler Fransa'dan resepsiyon yolu ile alınan yasalarla düzenlenmiştir. Resepsiyon, bir toplumun başka bir toplumun hukuk kurum ve kurallarını kendi iç hukuk kurum ve kuralları haline getirmesidir.
Osmanlı Devleti'nin Tanzimat Fermanı'nı ilanı ile başlayan modernleşme dönemindeki hukuktaki resepsiyon ise kısmi resepsiyon hareketidir. Çünkü Osmanlı hukukunun temeli olan İslam hukuku bu dönemde de varlığını devam ettirmiştir. Biraz önce değindiğimiz gibi Tanzimat Fermanı'ndan sonra kamu hukuku alanında ilk hazırlanan yasa ceza hukuku olmuştur. Özel hukuk alanında ise ilk yasa olarak bin sekiz yüz elli tarihli Ticaret Kanunu hazırlanmıştır. Kanun bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz yirmi dört yıllarında değişiklikler geçirerek bin dokuz yüz yirmi altı yılına kadar yürürlükte kalmıştır. Bu yasanın en önemli özelliği İslam hukuku tarafından yasaklanmış faizi kabul etmesi ve farklı şirket türlerinde kabul etmiş olmasıdır. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında ise ceza ve hukuk usulü ayrımı Fransa hukukundan Osmanlı hukukuna girmiştir. Savcılık kurumu ayrıntılı bir şekilde düzenlenmiş, gardiyanlar hakkında talimatname yayınlanmış, avukatlık ve noter kurumu Osmanlı hukukuna dahil olmuştur. Modernleşme döneminde ceza, ticaret ve usul hukukunun aksine borçlar, eşya ve aile hukuku gibi alanlarda İslam hukuku uygulamaları devam etmiştir. Bir medeni kanun yapılması gerekliliği ortaya çıktığında kanunun hangi temelde hazırlanacağı tartışması başlamıştır. Sonuçta Ahmet Cevdet Paşa'nın etkisiyle kanunun İslam hukukunun Hanefi ekolü temelinde hazırlanması kararı verilmiştir. Böylece Osmanlı Devleti'nin ilk medeni kanunu olarak ifade edilen Mecelle-i Ahkâm-ı Adliye ortaya çıkmıştır. Ancak mecellenin tam bir medeni kanunu olduğu söylenemez. Çünkü aile ve miras hukuku gibi bir medeni kanunda bulunması gereken medeni hukuka ait çoğu hükmü barındırmamaktadır. Osmanlı Devleti'nin modernleşme döneminde yargı örgütü de önemli değişiklikler geçirmiştir. Devletin klasik örgütlenmesinde olan şeriye mahkemeleri, cemaat mahkemeleri ve konsolosluk mahkemeleri varlığını devam ettirmiştir. Modernleşme döneminde bunlara ayrıca ticaret mahkemeleri ve nizamiye mahkemeleri de eklenmiştir. Beş çeşit mahkemenin olması birçok görev uyuşmazlığının yaşanmasına sebep olmuştur. Bu nedenle Türkiye Cumhuriyeti'nde şeriye mahkemelerinin yerine nizamiye mahkemeleri geçerken konsolosluk ve cemaat mahkemeleri de kaldırılmıştır. Evet arkadaşlar, hukuk tarihi kitabımızın yedinci bölümü olan Tanzimat Dönemi Osmanlı Hukukunun Modernleşmesi burada sona erdi. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.